Selam dostlar, beklenen haber hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi altın Türkiye'de halk arasında genellikle hediye veya yastık altı yatırım olarak talep edilir. Hem tüketim hem yatırım amacıyla da talep edilen değerli bir madendir. Ülkemizde gerek mücevherat gerekse yatırım aracı olarak altın oldukça rağbet görmektedir. Yıllık altın ithalatımız ortalama yüz elli ton civarında gerçekleşmektedir. Pandemi sebebiyle güvenli liman arayışına giren gerek bireysel gerek kurumsal yatırımcı talebi ile altın fiyatlarına büyük artışlar görülmüştür. Daha önceden de bahsettiğimiz üzere biz sizlere yatırım tavsiyesi değil, günlük altın fiyatları hakkında bilgi vermek için çalışıyoruz. Sizler de günlük altın fiyatlarından anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın iki bin dört yüz yirmi üç T L'den alış işlemi gerçekleşirken iki bin dört yüz yirmi üç T L'den satışa sunduğu görülüyor. Çeyrek altın üç bin dokuz yüz yirmi beş T L'den alış işlemi gerçekleşirken üç bin dokuz yüz doksan üç T L'den satışa sunduğu görülüyor. Yarım altın yedi bin sekiz yüz yetmiş beş T L'den alış işlemi gerçekleşirken yedi bin dokuz yüz yetmiş sekiz T L'den satışa sunduğu görülüyor. Tam altın on beş bin yedi yüz bir T L'den alış işlemi gerçekleşirken on beş bin dokuz yüz yedi T L'den satışa sunduğu görülüyor. Cumhuriyet altını on altı bin yüz on dokuz T L'den alış işlemi gerçekleşirken on altı bin üç yüz altmış üç T L'den satışa sunduğu görülüyor. Ata altın on altı bin kırk bir T L'den alış işlemi gerçekleşirken on altı bin üç yüz yirmi iki T L'den satışa sunduğu görülüyor. on dört ayar bilezik bin yedi yüz on altı T L'den satış işlemi görürken on sekiz ayar bilezik bin yedi yüz yetmiş altı T L'den, yirmi iki ayar bilezik ise iki bin üç yüz otuz altı T L'den satışa sunduğu görülüyor. Ons ise iki bin üç yüz otuz beş dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımıza bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.